Herkese merhaba. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 28. bölüm setinden kamera arkası mükemmel görüntüler geldi. Sen Çal Kapımı dizisinin 28. bölümü çekiliyor arkadaşlar. 28. bölüm setinden kamera arkası mükemmel görüntüleri sizler için bir araya getirdim. Umarım hazırladığım bu videoyu beğenirsiniz. Gördüğünüz bu görüntülerde Sen Çal Kapımı ekibi deniz kenarında acaba nasıl bir sahne çekiliyor? Öğrendiğim an sizlerle de paylaşacağım. Kanalımı takipte kalın. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.